Koruyarak, biliyorsunuz poşetler bin yılda tabiatta çözülmüyor. Dünya bize emanet. Emanete sahip çıkalım. Evet, file, file kullanıyoruz.
Başkan, elinden bir file alalım başkan. Aslan başkan.
File kullanıyoruz, poşet kullanmıyoruz.
Aslan aslan.
Dünyanın geri dönüşümü yok. Dünyamız bize emanet. Buna sahip çıkıyoruz. Basın mensuplarına ihtiyaç yok.
Başkanım teşekkür ederim.
Basın mensubu
Basın mensupları çektiniz mi abi? Hepsini.
Buyurun efendim. Poşet kullanmıyoruz, file kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımızın çevreye duyarlı olması için belediye olarak kendilerini alışverişte kullanmak üzere file hediye ediyoruz. Bundan sonra hem cumartesi pazarında, hem salı pazarında, hem perşembe pazarında bu file dağıtımını yaygınlaştırmak suretiyle vatandaşımızın çevreye duyarlılığını arttırmayı amaçlıyoruz. Biliyorsunuz e, poşetler bin yılda dönüşüm gerçekleşmiyor. Çevreye sağa sola atıldığı zaman e, hem kanserojen madde içeriyor hem de çevreyi kirletiyor. İnsanlarımızı daha doğal bir e, tüketim maddesine, e, poşete değil fileye yönlendirmiş oluyoruz. Bugün bu hediyemizi yaptık. Milletimize, pazara çıkan hanım kardeşlerimize filelerimizi hediye ettik. İnşallah Perşembe pazarı tekrar hem Perşembe pazarında hem de Cumartesi pazarında yeniden file dağıtmak suretiyle e, çevreye olan duyarlılığımızı artırıyoruz ve sıfır atık diyoruz her şeyde. Çünkü dünyanın geri dönüşümü yok. Dünya bizim geleceğimiz, çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye ve Gemlik bırakmak zorundayız. Bu anlamda bir e, farkındalık oluşturmak istedik. Gördüğünüz gibi hanım kardeşlerimize çok yoğun bir yoğun bir ilgi vardı. E, iki bin taneyi dört dakikada dağıtmış olduk.
üç lira. Sevenlerde bir kabahat. Bir kilo üç lira. Bir kilo üç lira. Bir kilo üç lira. Ücretsizdir abla. Poşet alın abla. Poşet alın abla. Poşet alın abla. Poşet alın. Ücretsizdir poşetler.
dört lira. dört lira. Evet, poşetler ücretsiz, doldu. Doldu, poşetlere para almıyoruz. Seçin, sevenlerde mi kabahat, sevenlerde mi? Bir kilo üç lira seç abla. Havuç güzel abla, havuç saç abla. dört milyon sekiz yüz seksen. Poşetlere ücret almıyoruz. Seçin, seçin, seçin. Sevenlerde mi kabahat, seçin.